Arkadaşlar, ben Ekrem. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta Survival'a başlıyoruz. 1.8.9. Hadi yeni bir tane dünya yaratalım. Hayatta kalma. Daha fazla seçeneklere dokunmayalım. Buraya ne atalım? Başlık ne atalım ki? Neyse işte kanalın ismini atalım. Sports Playing. Evet. Dünya inşa ediliyor. Hadi bakalım. Uf ya. FPS çok az alıyorum şu anda. Bilgisayarım çok kötü. Hadi bakalım, başladık. Biraz kendine gelsin oyun. Şimdi ilk önce ağaçları keserek başlayalım. Şöyle. Şuradan şöyle bir tane balta yapalım. Aslında bence bir tane de şey yapalım. Şöyle bir kazma yapalım. Yerlerini ayarlayalım şunları. Oy, her şeyi eksik yapıyorum ya. Düğme yaptık. Şuradan şöyle merdiven şeklinde gidelim. Kazmaya başlayalım.
Direkt şeye geldik ya. Şimdi almayacağım bu kömürleri. Taşa kadar gidelim sonra. Şöyle bir tane kazma yapalım. Aa, koyun bulduk direkt. Çok iyi be. Bakalım. Bir tane mi yünümüz oldu? Yok, iki tane. Şunu da gebertelim. Bakalım. Oldu evet. Şimdi şuradan şöyle. Hadi ya, üf, kafam çok karışıyor. Bir tane daha şuradan şöyle çubuk yapalım. Şöyle bir tane kazma yapalım hemen hızlıca. Şöyle bayağı bir kazalım. Büyük ihtimal yer altına yapacağım ilk önce evi. Veya bilmiyorum artık. Şimdi şuradan şöyle bir tane de balta yapalım. Bir tane de kılıç yapalım. Evet, iyi böyle. Hadi biraz ağaç kazalım. İyi. Hadi bakalım. Şimdi kazalım. Hemen bir ev yapalım.
Hiç almayacağım şu fidanları. Şunu da alalım şöyle. Ama dur bir dakika bakalım. İki tane de kömürümüz var. Şöyle yer altına bir tane ev yapalım. Şu anda çok karanlık gözüküyor size. Böyle bu kadar yeter herhalde. Şu anda önümde telefon var. Bir de onunla çekim yapıyorum, belki ayarlayamam diye video programını. O yüzden böyle bakıp bakıp duruyorum. Şöyle genişletelim şunları. Şöyle genişletelim. Yere de bakayım kaç tane. Oo, bayağı odunumuz var. Şöyle şunları dönüştürelim. Altı kazalım. Şeye dönüştürelim. Oduna çevirelim. Şuraya da bir tane meşale atalım. Şu kömürleri falan da düzgünce keselim.
Ha, şuraya da bir tane atalım şeyimizi. Crafting table'ımızı. Bir tane şöyle. Bunu da buraya koyalım. Aslında şöyle cilalı dioritten yapalım mı şu çıkışı? Değil mi? Öyle yapalım. Hem şöyle biraz kazalım. Şu kömürleri de.